Evet efendim, devam ediyoruz. Hicr Suresi 28. ayetten itibaren 50. ayete kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izkâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeren min salsalin min hame'in mesnun. Hani Rabbin bir zaman meleklere demişti ki ben salsaldan, yani kokuşmuş bir çamurdan, bir süzmeden insan yaratacağım demişti. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي, onu düzenlediğim, insan biçimine koyduğum ve ona ruhumdan da üflediğim, bak dikkat, ruhumdan üflediği zaman فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ona secde ederek yüzüstü kapandı. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ اَجْمَعُونَ. Meleklerin hepsi secde ettiler. İlla iblis, ancak iblis etmedi. Eba en yekune ma'as sacidin, secde edenlerle beraber olmak istemedi. Kabul etmedi. Niye? Çünkü kendini yüksek gördü. Kibirlendi, böbürlendi. Hain aslında. <laughs> Yani Adem'i kıskandı. Kale ya iblisu ma leke ellâ tekûne ma'as sacidin. Yani bu insan yaratılışı. Cenab-ı Hak böyle bir konuşma şeklinde takdim ediyor. Allah ile İblis arasında bir konuşma. Bu bir canlandırmadan ibarettir. Yoksa İblis'in Allah'a böyle hitap etmesi, karşılık vermesi, Allah'ın onu karşına alıp bu mümkün değil yani. Ama bizim anlayabilmemiz için böyle bir konuşma halinde insan İblis'teki böbürlenmeyi anlatıyor. Onu canlandırıyor. Bu Kur'an'ın bir üslubudur işte. Niye secde edenlerle beraber olmadın? قَالَ لَمْ أَكُنْ لِأَسْجُدَ لِبَشَرٍ خَلَقْتَهُ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. Kokuşmuş, bir süzme çamurdan yarattığın, balçıktan yarattığın insana secde edecek değilim. قَالَ فَخْرُجْ مِنْهَا. O halde bu cennetten koçuk. Defol git. Fe inneke racim. Çünkü sen kovuldun. Ve inne aleyke la'nete ila yevmiddin. Ta ceza gününe kadar. Yani kıyamete kadar. Ceza günü kıyamet. O zamana kadar senin üzerine lanet yağacaktır. Yani sen lanetime uğradın.
Kâle Rabbi feanzirni ilâ yevmi yub'asun. Rabbim o halde madem ki böyle beni kovuyorsun, o halde beni ta yeniden dirilecekleri güne kadar, ba's gününe kadar ertele, yani canımı alma. Tabii şeytan yine şeytanlığını yapıyor. Zaten o zaman ölüm yok. <laughs> O zaman ölüm yok. Yani beni ölümsüz yap demek istiyor. Kâle fe inneke minel muzarin. Peki hadi istediğin oldu. Sen sana ertelemişlerden sana süre verildi dedi Cenab-ı Hak. İlâ yevmil vaktil ma, belli vaktin gününe kadar. O belli vakit. Yani o vakit ne zaman? Onu kendisi bilir. Kâle Rabbi, dedi ki bu defa şeytan, Rabbim dedi, bimma agveyteni, beni azdırdığın, beni kovduğun yüzün sebebe karşı, yani sen beni kovdun ya, o yüz, niye kovdun? Ya Adem yüzünden kovdun. O zaman leuzeyyinenne lehum fil ardı, yeryüzünde her şeyi onlara, dünyayı onlara süslü göstereceğim, cazip göstereceğim. Öyle dünyaya kapılırlar ki hiç ölmeyecekler gibi. Hiç ölümü hatırlamadan dünyaya tutkun olurlar. وَلَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Hepsini saptıracağım. Madem onlar benim kovulmama sebep oldu, ben de böyle yapacağım. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Hepsini saptıracağım ama senin halis, temiz kullarına dokunamam. Onlara ilişemem. Çünkü onlara gücüm yetmez. Kâle hâzâ sıratun aleyye müstakim. Allah da diyor ki işte doğru yol bu. Bana varan doğru yol bu. Yani halis kullarım ancak benim bana gelirler. Doğru yol olanlar onlar. Demek halis kullar. İhlas. Her şey ihlasa bağlı. Yani ihlas öyle yüksek bir meziyettir ki diyorlar ki şeytan bilmez ki bozsun, melek bilmez ki yazsın. Şeytan bilmez. Açığa çıkmamış şey bilmez. Melek de bilmez. Onlar da gizli. Adı açığa çıkmamış. İnsanın gönlünde olan, kafasında olan düşünce. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Bunu sadece Allah bilir. Evet. İnne ibadi, işte benim doğru yol budur. Doğru yolum budur. Bana varan doğru. Ben inne ibadi, benim halis kullarıma leyse leke aleyhim sultan. Senin onlara azdırmaya gücün yetmez. Onlara karşı bir yetkin yok. İlla men ittebaake minel gâvi. Sen ancak sana tabi olan azgınları şaşırtabilirsin.
Demek şeytana uyanlar azgın insan. Doğaları azgın.
Hocam iklimler gibi Allah-u Teala bunu öyle ayarlamış ki çok da anlaşılıyor yani mevzu.
Evet. Ne demek istediği belli.
Kış oluyor, yaz oluyor, ne bileyim rüzgarlı oluyor, hava serin oluyor, sıcak oluyor. Yani kanun, sen kanunlardan bahseder gibi bu ayetler.
Doğru.
Allah-u Teala öyle yani. Yani avama hitap, alime hitap, hepsi iç içe.
Evet.
Hani mucizevi bir şekilde.
Ve inne cehenneme lemev'iduhum ecmaîn. Cehennem de hepsinin, yani sana uyanların şeyidir. Onlar cehenneme girecekler. Varacakları yerdir. Mev'id o. Mev'id randevu demek. Demek onların randevusu cehennem. Buluşma yeri cehennem. Cehennem de nasıl? Cehennem de öyle tek dereceden veya derekeden ibaret değil. İç içe. Cehennemin de tabakaları var. Daha doğrusu aşağıya doğru tabaka. Cennetin yukarıya doğru tabakaları. Cehennemin aşağıya doğru. Leha seb'atu ebvab. 7 kapısı var. Yani 7 bölümlü cehennem. Likulli babin minhum cüz'un maksum. Her kapıdan belli bir grup girecek. Yani kimisinin mesela günahı şudur, kimisi katildir, kimisi hırsızdır, kimisi, yani her birinin ayrı ayrı bölümü var. Evet. İnnel muttakîne fî cennâtin ve uyûn. Muttakiler, yani Allah'tan korkanlar. Şimdi Kur'an'ın üslubu, mesani üslubu karşıtlı. Şimdi cehenneme, şeytana uyan insanların yeri neresi cehennem? O anlatıldı ve onun 7 kapılı olduğu anlatıldı. Her kapıdan bir bölüm gelecektir. Bu da anlatıldı. Şimdi sıra bu defa şeytana uymayanların halini anlatmaktır. Akıbetini. İnnel muttakîne fi cennatin ve uyun. Muttakiler ise cennetlerde, bak cennet, cennet de tek değil. Cennet, cennetler ve uyun, uyumu ayın demek. Çeşme demek. Çeşme başlarında. Ayın aynı zamanda göz manasındadır. Onun için göze diyoruz. Bizim Anadolu'da göze derler. Çünkü alakası var, o da göz gibi yerden çıkıyor. Evet. Udhuluha biselamin aminin. Şimdi o halis kullarına Cenab-ı Hak diyor ki selametle, yani esenlikle ve güven içerisinde cennetlere girin.
Cennetlere girin. Cennette kavga yok, düşünce yok, kötü düşünce hiç yok, kıskanma yok. Hasılı insanın ruhunu bozacak hiçbir şey yok orada.
Şeytan kalmıyor zaten.
Çünkü yok, şeytan yok. Çünkü girmez oraya. Şeytan cennete giremez. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ. Gönüllerinde bulunan her türlü gilli, yani bulaşığı, her türlü kini, nefreti çıkarmış atmışızdır. Onların gönüllerinde öyle kıskançlıktan, bilmem, yani kendini beğenmekten, aşırılıktan eser yok. İhvanen, hem kardeş kardeş. Orada kardeştirler. Kardeş dostça ala sururin, şeyler ise koltuklar üzerinde, yataklar üzerinde, böyle serilmiş döşekler üzerinde mütekabilin karşılıklı otururlar. La yemessuhum fiyâ nasab. Orada ne onlara yorgunluk dokunacak. Yani işleri var ama yorucu iş değil. Yorma yorulmazlar. Zevk alırlar. Ve mâ hum minhâ bimuhracin. Ne de oradan çıkarılırlar. Hiç oradan çıkar. Demek cennete giren kimse oradan bir daha çıkmayacak. Ama cehennem için aynı şey söz konusu değil. Bunda tabii başka bir mana var. Oraya gitmek istemiyorum ben şimdi. Şimdi Cenab-ı Hak bu iki zümrenin, yani iyilerle kötülerin hallerini ya kötülerle iyilerin hallerini, ahiret akıbetlerini anlattıktan sonra Hz. Muhammed'e hitap ediyor. Peygambere, bu vahiy alan peygambere hitap. Nebbi ibadi, kullarıma haber ver. Ki enni enel gafurur rahim. Ben muhakkak ben çok bağışlayanım, çok acıyanım. Merhametim çok. Öyle ama ve enne azabi huvel azabı. Azabıma gelince o da çok acıdır. Çok ıstırap verir azap. Yani Allah merhameti yanında aynı zamanda azabı da. Kimisine merhametiyle, rahmetiyle tecelli eder, onu cennete gönderir. Kimisi de azabıyla tecelli eder, layık olduğu yere gönderir. Evet efendim, soru var mı? Yok.
Hocam mesela sert bir şekilde ikaz edilen ayetlerin sonunda Allah Gafurur Rahim'dir, yani bağışlayıcıdır, affedicidir diyor.
Evet. Tabii.
O şiddetle uyaran ayetlerin sonunda genelde o dikkat.
Yine ona, yine şeyler bile, yani ne bileyim, isyankar kullarına bile yine rahmetini hatırlatıyor. İsterse Allah onu bağışlar, affeder. Onun şeyine kimse karışamaz.
<clears throat> Dağlar kadar günahı dahi affederim dediğine göre artık.
Evet. Nebbi ibadi, kullarıma haber ver. Ena Resulullah. Ben gafurum, çok bağışlayanım ben.
Hocam bir ayet var.
O ayeti söylediğimizde de cennetin en alt katına nifak edenleri sokar. Yani insanlar arasında ilişkileri bozanlar, nifak edenleri.
Yok yok, onların öyle işler var cennette. Onlar <laughs> böyle münafıkın cennette işi yok.
Ha? Yok yok. Cehenneme diyor.
Cehennem ha. Cehennemin onu bilemem. Allah bilir. İnnel münafıkîne ayet var o.
Yok yok.
İnnel münafıkîne fid derkil esfeli minen nar.
Bir ayet.
Münafıklar muhakkak ki cehennemin en alt tabakası katındadır.
Tamam, o ayet hangi ayet onu?
Ha?
O hangi ayet?
Hatırlıyorsun.
İnnel münafıkîne minen nar ve tecide nasir bunlar.
Neyse hocam.
Ben onu size bulurum.
Cehennem için diyor ayet.
Biliyorum.
Münafıkları
Evet.
En alt kat.
en alt katı.
Ben şimdi bu dersi bitirdikten sonra size bulacağım. Evet. Şimdi yeri biliyorum da hangi sure hatırlayamadım.
Hocam şanslı olur.
Şimdi ayetlerin özet manasını vereyim bir miktar. 28-31 Yüce Allah meleklere kokuşmuş çamurdan bir beşer, yani derili bir beden sahibi, beşer azam beşere bir deri demek. Bir beden sahibi insan yaratacağını bildirmiş ve biçimlendirip kendi ruhundan üflediği insana secde etmelerini emretmiş. Meleklerin hepsi ona secde etmişler. Yalnız iblis secde etmekten kaçınmıştır. Üflenmek suretiyle insana verilmesi ruhun rüzgar gibi üflenen bir şey olduğunu gösterir. İsra suresindeki ruhla ilgili ayette ruh hakkında gerekli bilgi verilecektir. Daha önceki ayetlerin tefsirinde söylediğimiz gibi insan kendisine üflenen hak ruhuyla üstün zeka ve düşünce kabiliyetine ulaşmıştır. Allah'ın bahşettiği düşünce yeteneği sayesinde melekler ona boyun eğmiştir. Son asrın bazı alimlerine göre insana secde etmekle emredilen melekler doğa kuvvetleridir. Çünkü melekler çok çeşitlidir. Cebrail, Mikail gibi ruhani melekler yanında tabiat kuvvetleri de birer melek niteliği taşır. Nitekim eski alimlerde Adem'e secde ile emredilen meleklerin büyük melekler değil, yer melekleri olduğunu söyleyenler vardır. Filozoflara göre de göksel yüce ruhların insan nefislerine boyun eğmesi mümkün değildir. Secde ile emredilenler konuşan ruha itaat eden insan cisminin güçleridir. Bu da bir ayrı bir yorum.
Mamafi ezeli yaratmanın mahiyetini, o sahnede cereyan etmiş olayların iç yüzünü anlamamız mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'in söylediklerine aynen inanmak vazifemizdir. Meleklerin Adem'e secde etmesi iki şekilde yorumlanabilir. Bazı alimlere göre Adem'e secde sadece bir ikram, saygı ve selamlama secdesidir. İbadet secdesi değildir. Çünkü Allah'tan başkasına ibadet caiz değildir. Secdeden maksat boyun eğme ve saygı göstermedir. Alnı yere koymak değildir. Bir kısmına göre de bu secde aynen Allah'a secde gibi alnı yere koymaktır. Tabii bu aslında benim kanaatime göre primitif bir düşüncedir. Aslında secde alnı yere koymak değil, secdenin daha şeyi son derece saygı göstermek demek. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا. Göklerde ve yerde bulunanların hepsi ister istemez Allah'a secde etmektedirler diyor. Yani boyun eğmektedirler. Herkes buna Allah'ın kanunlarına boyun eğer. Boyun eğmek istemese de eğer. Kim ihtiyar olmak ister? <coughs> Ama ihtiyar olur. Çünkü Allah'ın bu kanununa yani her canlı güçlenecek, sonra da gitgide gitgide gerileyecektir, ihtiyarlayacaktır. Her canlı böyle. Evet.
İyileşmeyi de onun içine koyabiliriz hocam. Bir yerimiz yaralandığı zaman hücrenin kendi kendini tamir edişi, ben bilmesem de o <coughs> kendini tamir ediyor.
Evet. İşte yani Allah'ın yasaları. Allah'ın yasaları. Evet, öyle. Evet. Aklı ve düşüncesiyle insan doğa kuvvetlerini emri altına alabilmiş, kendisine hizmet ettirmiştir. Allah'ın ona üflediği ruh sayesinde de ruhani melekler ona hizmet etmekte, onu birçok tehlikelerden korumaktadırlar. Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresinde lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Yani onun önünden, arkasından, sağından, solundan bir takım izleyenler vardır. Onu Allah'ın kaderinden korkar. Emrinden korurlar. Emrinden. Yani bir takım olaylardan korurlar. Araba çarpışıyor, kağıt gibi eziliyor, içinden sağ çıkıyor. Yani onu bir koruyan olmaz. Nice nice şeyler var ya. Nice. Düşmüş ve suya donmuş, 17-18 saat orada kalmış. Ondan sonra birisi fark etmiş. Oradan çıkarıyorlar. Sapasağlam bir şey yok. Tabii yani yine bakıma götürüyorlar.
Depremde enkazdan
Enkazdan ne kadar, kaç gün sonra çıktı, sağ kaldı. Boğaz Köprüsü'nden atlıyor.
Diyor ki birisi atlamış 17-18 yaşlarında bir genç atlıyor tam böyle düşeceği sırada ondan sonra birisi böyle başı üzerine düşecekken birisi onun içine ayakları üzerine düşüyor. Böyle bir şey olmaz. Başı üzerine paramparça olacak.
İnternette de bir şey vardı, belki sen görmüşsündür. Bir kamyon bir insan bir bisikletliye çarparken bir ışık gibi bir şey geliyor, bisikletliyi yana çekiyor. İnternette çekmişler. Eğer doğruysa.
Biraz Photoshop yapıyorlar.
Photoshop bilemem, onun için diyorum.
Ya o Photoshop olanlar da var ama fakat hakikat nice yaşadığımız şey, gerçekler var. Hakikatler var. Yani Allah'ın korumaları var. O korumalar mukadder olmayan şeylerden korurlar. Yani kesin, kesin kaderden korumazlar. Kesin kader geldiği zaman bırakırlar. Ama ömrü varsa o tabi şeylerden koruyor.
Hocam insan vücudunda da bu özellik var. İnsan vücudunda direniyor, direniyor, direniyor. Artık ölüm var demin ki sizin su misali verdiğiniz gibi. Ölüm vaki olacak ya, bu sefer bütün hücreler tersine dönüp daha çabuk öldürmek için çabalıyorlar.
Yani immün sistemin, bağışıklık sisteminin tersine dönüşü.
Sistem tersine dönüyor vücudunda. Bütün hücreler, yani biz bunu okuduk diyor şeyde, okulda. Bütün hücreler bu sefer o insanı öldürmek için çaba sarf ediyor. Nasıl?
Şeyde var. Mesela bir aslan şeyi ceylanı şey yapmış, yakalamış. Artık yiyecek. Ceylan tabii kaçıyor, kaçıyor. Bakmış o. Ondan sonra teslim oluyor. Ve onun şeyden adam da, çeken adam da diyor ki bu artık israf duymuyor. Yani öyle teslim olunca öyle Allah öyle bir şey vermiş ki artık o acı duymuyor. O parçalıyor, yiyor.
Bazı hayvanların da sinir sistemleri değişik malumunuzdur hocam. Mesela tavuğu göğsünden keselim, tavuk acı duymuyor. Çünkü sinir yok göğsünde. Tavuğun, evet. Öyle. Yok. Tıbben yok.
O bazı canlılar var. Mesela 9 gün kafasını kestiğin zaman yaşıyor.
Hocam melek olarak şey,
Kafası de kafası yok.
Evet.
rüzgar melek midir hocam mesela? O
Ya meleki bir güçtür. Melek büyük ruhani varlık değil, ruhani melek değil. Ama tabiat kuvvetleri de direkt melek sıfatını taşır. Yani bir meleki bir güç, yoksa o Azrail, Mikail, bilmem bir göksel melekler değil.
o anlamda.
Bazı çalıştırır.
Ha doğru, oradan böyle.
Yani sinir sistemi olmayan bir beden acımaz.
Mesela rüzgar da Kur'an-ı Kerim vel mursalati urfa vel asifati asfan vel naşirati rüzgarlardır bunlar.
Lokal anestezi falan yaptığımız zaman onun siniri şey olur.
Ama Allah bunlara yemin ediyor. Yani bunlar işte meleki güçler.
Tavukta da o mesela dedim ben, tavuğu diyorum yalnız. O sinir sistemi olmadığı için göğsünü kes, sesini çıkarmaz.
Mesela bazıları diyor Hz. Musa'nın işte nehrin bölünmesi öyle bildiğimiz bir
Çünkü yok, sinir sistemi olmadığı için acı duymuyor.
Ama bazı insan mesela benim oğlum vardı, vardı.
bölünme hani ona benzer diyor.
Evet.
Kafasını duvara vurdu, bilmem acımak istiyor.
Yani doğal bir şey, doğal bir bölünme.
Ona Allah onu bir çekilme de olabilir.
Farkında yani kendisi gibi bir şey acıması için.
Belki yani denizin tam iyice çekildiği yerine geçmiş olabilir.
Bunlar demek ki ayrı bir özellik.
Gerçi Allah bilir.
Kur'an-ı Kerim denizin yarıldığını söylüyor. O bir mucizedir. Ama çekilme bir mucize değil. Zamanlaması mucizedir. Allah bilir gerçeğini.
Yani acı duyma hissi değişik olabilir.
Biz Kur'an ne diyorsa öyle inanmak zorundayız.
Mesela sen haliyle yaptığın zaman vücudun hakikaten o aynı iğnede hissetmemiştir yani.
Efendim bu akşamki dersimiz burada
Bir yapısı değişik.
nihayetleniyor. İnşallah gelecek hafta devam etmek üzere. Şimdi burada bırakalım. Ra'd suresinde tefsirini inşallah Ra'd suresinin ayetlerini okuduk ama tefsirini, bir kısmı ayetlerini, tefsirini gelecek hafta tamamlayacağız. Her şeyin ve esen kalın hepiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.